Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hayvanat bahçesi oynayacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bu ne? Aa, hayvanat bahçemize için şey. Tamam. Çok güzel. Şimdi buradan 15 şey duvar alıyoruz. Şunu da alalım, tamam. Bir yol yapalım bir de. Çiftlik. Tezgah 90 lira. Biraz bekleyelim, o zaman paramız artsın. Şuraya çıkabiliyor mu lan? Çıkamıyorum herhalde. Dur paramız artsın. Güzel saniye. Ha. Tamam, yön şeyi kapansın ya. Yön şeyi istemiyorum ben. Yön şeyi istemiyorum. Kardeşim kapanmıyor. Düşüyor, oyunun sesini bir kısalım. Tamam, kıstık oyunun sesini. Şimdi şu paramızı şuraya harcayalım. Buraya at resmi. Aa, buraya bir hayvan alacağız herhalde. Kapı alalım. Arazi alalım. Büyük kutu, ağaç. Aa, yeterli para yokmuş. Niye ya? Niye para yok kardeşim? Neyse. Neyse ne, biz paramızı şey yapacağız. Bulana neyse. Biraz yüzmeye gideyim ya. Vallahi. Yüzemiyoruz da neyse.
Bakar mısın? Burada kadınlar toplanıyor şeyi. Tartma yapıyorlar. Hangi site burası?
Bilkent sitesi.
Evet şimdi.
Kimde?
Şu blokta mı? Giriş katları, giriş ikinci katta tartma yapılıyor.
Yani kim yaptırıyor?
Evet şimdi arkadaşlar biraz geldik. Şimdi 230 makineye.
Burası Bilkent sitesi.
Şimdi tavşan. Aa, tavşan. Lan helikopterle geldi bu. Tamam, aa bir de var. Tavşanı isim koyalım.
Zemin katta bir bayan
Ne koyalım arkadaşlar? Abdülcabbar.
Ay.
Dur, Abdülcabbar. Evet, koyduk Abdülcabbar. Çok güzel yazıydı. Gördük yaş 2 ya Abdülezim.
Arası arkadaşı da mı yok?
Şimdi biraz yemek verelim. Ama şuradan bir tezgah. Ne şey yapıyorsun kardeşim? Buradan çöpümüzü temizleyelim. Tamam. Ya bir git ya Allah. Tavşanı bir besleyelim. Şuradan ağaç seti alalım. Çöpü de temizleyelim. Bir tane daha şey alalım. Tamam, kapımızı da alalım. Arazimizi arazi. 390 lira ağaç mı oldu lan? Kazıklıyorlar beni ya. Hayvan evi. Bu ne? Çok küçük hayvan evi. Kayı alalım. Çamur banyosu. Ha, çamur banyosu. Domuz alacağız buraya, değil mi? Evet, domuz. Domuzumuz geliyor. Helikopter. Evet, domuzumuz geldi. Buna isim koymayacağım. Domuz dursun. Domuz olsun, domuz domuz. Ulan domuz, seni besleyeceğim. Dur. Domuz da besledik. Bal kabağı mı yiyormuş domuz? İlk defa gördüm vallahi domuzun bal kabağı yediğini. Şuradan tezgahımızı alalım. İyi çöpünü siz döküyorsunuz değil mi? İnsanlar, doğayı kirletmeyin lan. Ben temizliyorum sonra. Neyse, tuvaletleri alalım. Bu ne? Aa, Robux'u süper temizleyici. Tamam, ağaç setimizi de alalım. Kapı, fenerler, arazi. 2355 lira kalmış. Biraz duralım ya. Biraz daha dursun. Evet arkadaşlar, bayağı bir para oldu ve 5000 lira oldu. Birazdan 6000 lira olacak şimdi. 600 lira ağaç, tamam, çok iyi. 6000 oldu. Tamam, hayvan evi de alalım. Ve gölet alalım. Gölet hangi yerde? Büyük top.
Aa, inek. İnek. Tamam. İnek götürüyorlar da götürün bakalım. Ama bu inek biraz tabii yaş bile olduğu için inek böyle. Onu da besleyelim bakalım. İnek merak etme, seni de besleyeceğiz. Al bakalım sana yemeğe. Havuç mu yiyor lan inek?
İnek ot yer ot.
Neyse yaş 2 olmuş bundan.
Saman yer.
Domuzun yaşı kaç? Domuz.
Öbürkü tavşan yer.
Oha, domuzun yaşı 12 olmuş. Oha. Abdülcabbar'ın yaşı kaç olmuş? 19. Yaşı 19 olmuş Abdülcabbar'ın.
Sıcak.
Hemen şimdi 9300 liramız var. Oha. Şurada tezgah alalım. Ev yetiştirmeci. Oo, sebzeler aldık. Çok güzel. Karpuz, elma, havuç, soğan, elma, balkabağı ne varsa var. Karpuz da var. Her şey aradığınız meyve var burada. Gelebilirsiniz buraya. Neyse. Anonsumuzu da yaptık şimdi. İyi mi? Ha, kuyu yani. Evet. Kuyuya inebiliyoruz mu? Ya bir kuyuya da inelim ve oyun. Oyun herhalde düzenli olarak. Oha, 1500 liramız oldu.
1700.
Balon standına şimdi bir gölet alacağız. Bence buraya kaz alacağız. Çünkü kazlar göleti aslında sever. Kaz alacağız bence. Su jeti acı sen. Bak kaz. Kaz. Kaz aldık buraya. Aslında buraya kurbağa gelebilirdi de neyse. Kaz aldık. Yaşı bir. Şimdi kazın da ismini koymayacağım. Lan bir bebek tavşan doğdu. Lan bebek tavşan. Bebek tavşan doğmuş. Aa, kaz şey istiyor. Ne ara yaşı 3 oldu lan? Neyse şu çöpü de temizleyelim. Bebek tavşan doğmuştu. Dur tavşana gidelim. Tavşan neredesin? Abdülcabbar herhalde tavşan. Abdülcabbar, Abdülcabbar bebeğim doğdu senin. O bebeği de doğmuş. Yaşı 3 olmuş. Abdülcabbar'ın kardeşi yazacağım. Yok, Abdülcabbar'ın bebeği yazacağım.
Tamam, bunu da yazdık. Abdülcabbar'ın bebeği. Sana artık Abdülcabbar'ın bebeği diyeceğim. Yani tavşan bebek. Şu çöpleri temizleyelim ya. Hep bir şey döküyorlar. Bir yavru domuz mu doğdu? Ha, senin de mi oldu domuzun? Sana da domuz şeyi diyeceğim. Bu arada domuz bebek. Tamam. Domuz bebek oldu. Yine bebesi herhalde oldu. Oha inek, oha, kaç kilo oldun sen? Yaş 16 olmuş. Şuradan bir platform alalım. THS. Ha, buraya ne alıyoruz lan? Değişik bir yer. Düğün salonu burası. Mini çiftlik. Bu mu? Aa, gerçekten çok mini ya. Çok mini. Su pompası. Tam su pompamız artık sebzeler büyüyor. Sebzeler mi bunlar? Evet, sebzelerden. Bir bebek tavşan doğdu. Lan tavşan daha yeni doymamış mıydı lan? Oha, iki tane yavru bebek tavşan doğdu. Vay. Neyse, biz nereye geldik lan? Durun şu tavşanı bir yemek vereyim. Tavşan şimdi acıkmıştır. Abdülcabbar ve Abdülcabbar'ın bebeği ve öbür tavşan. Şuna tavşan yiyeceğim ben. Çünkü Abdülcabbar'ın bebeğinin bebesi olmaz. Ne kızıyorsun lan abla? O zaman kızarsan git bu hayvanat bahçesinde.
Sinirlendirme gece yarısı geziyor buraya.
Tövbe estağfurullah. Neyse. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve görüşürüz.